Prime esas kazanç nedir?
Prime esas kazanç, vallahi bilmiyorum.
Satış üzerinden dağıtılması. Hani çalışanlara. O yüzden. Yani ben de orada çalışıyorum. Bize de prim yatırıyor.
SSK'lıların çalıştığı bir kazanç. Bu prime esas kazanç denir.
Bağkurlu'nun kazancını göstermesi, daha sonra bu kazanmış olduğu parayı da belirtmesi, yani ifade etmesi.
Yani açıkçası prim hakkında pek bir fikrim yok. Bu yüzden soru hakkında neler söyleyeceğimi bilemiyorum.
Bilmiyorum.
Çalışanların emekli olabilmesi için ödenen bir prim.
Çalıştığınız maaş üzerinden hak ettiğiniz kazançtır.
İşverenin ödemesi değil mi maaş?
Sigortalının günlük yatırması gereken prim ücreti diyebiliyorum.
Sigortacıların gününde ücretlerini yatırması, gelen ödeme tutarı diyelim kısaca.
Prime esas kazanç kişinin kazandığı gelirin ödenen primi.